Egzersizler herkes için uygun değildir ve bu ya da başka bir egzersiz programı bir yaralanmaya neden olabilir. Bu egzersiz programının her kullanıcısı bu egzersizleri yapmaktan dolayı oluşabilecek yaralanma riskini göz önüne almalıdır. Elbette bu ya da başka bir egzersiz programına başlamadan önce doktorunuzla görüşün.
Merhaba, ben Christine McGee. M T V platolarına hoş geldiniz. Şu anda güneşli Arizona'nın yüksek tepelerinden birindeyiz. Sizleri enerji dolu ve zayıflatıcı bir çalışmaya sokacağım ve kaslarınızın gücünü ve direncini artıran bir tasarım yapacağız. Bu kaslarınızı güçlendirerek dayanıklılığınızı, dengenizi ve duruşunuzu geliştireceksiniz. Benimle ve Joe ile çalışmanızın başlangıç versiyonunu yapacaksınız. Jess'le de orta düzeyde versiyonu ve Kerry ile uzman versiyonunu yapacaksınız. M T V platosundan ayrılmayın. Ben size daha karmaşık duruşlar göstereceğim. Hadi artık başlayalım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet, sırt üstü yatarak başlıyoruz. Başınızın üzerinde bir nokta bularak tek bir yöne doğru baktırın. Ve T kemiğiniz diğer yöne doğru baksın. Kalçalarınız rahat ve kararlı kalsın. Ve omuzlarınızı sizinle birlikte hareket ettirin. Şimdi burnumuzdan çok derin bir nefes alıyoruz ve ağzımızdan bütün nefesi veriyoruz. Karnınızın omurganıza kadar geldiğini hissedin ve yeniden burundan nefes alın ve ağızdan verin. Bir kez daha burundan nefes alın ve nefes verirken karnınızın omurganıza doğru indiğini hissedin. Şimdi kollarınızı yukarı kaldırın ve başınızın üzerine doğru uzatın ve böylece kaburgalarınızı iyice açın. Ve kollarınızı yukarı kaldırıp nefes verirken yerine indirin. Parmaklar ayak parmaklarına baksın. Ve yine kollar yukarı. Kolları baş üstüne götürürken nefes verin ve kolları kaldırırken nefes alın. Ve kollar yerine inerken nefes verin. Bir kez daha kolları kaldırın, omuzları yerde tutun ve bu arada içinizdeki bütün nefesi kolları kaldırırken verin. Kollar yine kalkarken nefes alın. Parmaklar ayak parmaklarına bakarken nefes verin. Şimdi nefes alın, baş göğsünüze doğru gelsin ve karnınızı içeri çekin ve yere yatarken nefes verin. Yeniden karnınıza bakıp nefes alın ve geri yatarken nefes verin. Yukarı kalktığınızda göğsünüzle çeneniz arasına bir tenis topu girebilsin. Bu pozisyonunuzu koruyun ve sağ ayağınızı iki santim kaldırın ve sonra sol ayağınızı kaldırın. Ve sonra sağ ayağınızı ve sol ayağınızı. Ve sonra sağ ayağınızı, sonra sol ayağınızı. Bir kez daha önce sağ ve sonra sol. Şimdi ikisini de kaldırın, indirin, kaldırın, indirin, kaldırın, indirin, kaldırın, indirin. İki kere daha kaldırın ve indirin. Ve kaldırın ve indirin. Şimdi gevşeyin. Başınızı bir yana çevirin. Ve diğer yana. Bir kez daha.
Ve sonra başınızı merkeze getirin. Karın sıkı, çenenizle göğsünüze dokunmaya çalışın ve parmaklarınız ayak parmaklarınıza uzansın. Şimdi Joy masa duruşunu alıyor. Jess bacaklarını doksan derece kaldırıyor. Kerry ve ben V şeklini alıyoruz. Topuklar birlikte, ayak parmakları yukarıda. Ve yüz sayarak başlıyoruz ve kollarımızı nefes alırken beş kere pompalıyoruz. Ve beş kere de nefes verirken. Nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Bir kez daha nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Biraz daha nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Son iki. Nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Ve nefes al, iki, üç, dört, beş. Nefes ver, iki, üç, dört, beş. Yere yatın ve dizlerinizi kendinize çekin. Sonra kollarınızı uzatın ve bacaklarınızı gerin. Şimdi mekik yapacağız. Yani Joy'u seyredecek olursanız ayaklarınızı düz tutacaksınız. Dizler dik. Bu size harekette yardım edecek ve kaldırırken sırtınızı yerde tutmanızı sağlayacak. Karnınızı omurganıza doğru indirmeye çalışın ve nefes alırken kollarla birlikte kalkın. Bu sırada nefes verin ve kalçanızı geri çekin ve ayak parmaklarına ulaşın. Nefes alın ve karnınızı gevşetin ve kaburgalarınızı gevşetin ve kollar başın üstüne giderken nefes verin. Ve yeniden kalkarken nefes alın. İleri uzanırken nefes verin. İnerken nefes alın. Çene göğse doğru. Kollar başın üstüne giderken nefes verin. Kalkarken nefes alın. Uzanırken nefes verin. Geri giderken nefes alın. Çene göğse. Her seferinde bir kaburga ve kollar başın üstüne giderken nefes verin. Kaburgaları yerde tutun. Kalkarken nefes alın. Uzanırken nefes verin. Geri giderken nefes alın. Kollar başın üstüne giderken nefes verin. Bir kez daha. Kalkarken nefes alın. Kaslarınızı gergin tutun. Karnınızı bırakarak nefes verin. Ayak parmaklarına uzanın. Aşağı yatarken karnınızı gergin tutun ve nefes alın. Aşağı yatın, aşağı yatın ve kolları serbest bırakın. Nefes alın. Sağ bacağınızı göğsünüze doğru çekin. İyice gerin. Bileğinizle daireler çizin. Her iki yöne çevirin. Ve ellerinizi dizinizin altında birleştirin. Ve ayağınızı yukarı kaldırırken nefes alın ve yeniden indirirken nefes verin. Yukarı kaldırırken nefes alın, aşağı indirirken nefes verin. Bu arada karnınızı gergin tutun. Yukarı çekerken nefes alın, aşağı indirirken nefes verin. Şimdi bacağınız yukarıda esnerken ayağınızı dümdüz yukarı bakacak şekilde tutun.
Omuzlarınızı kendi altınızda tutun ve karnınızı içeri çekin. Ve sağ bacağınız sol bacağınızı geçecek ve ayak parmaklarınıza doğru gidecek şekilde bir daire çizin ve durun. Ve nefes alın ve nefes verin ve durun. Nefes alın, nefes verin ve durun. Nefes alın, nefes verin ve durun. Bir kez daha nefes alın, nefes verin ve durun. Geriye doğru, tam tersi. Merkez durun. Dışarı çapraz, merkezde durun. Dışarı çapraz, merkezde durun. Dışarı çapraz, merkezde durun. Son kez dışarı çapraz, merkezde durun. Şimdi bacaklarınıza doğru kalkarken nefes alın ve ağaca tırmanır gibi yapın. Omuzlarınızı aşağı indirirken nefes verin. Ağaçtan tekrar inerken nefes alın. Nefes vererek gevşeyin. Yeniden nefes alın. Yukarıda nefes verin. Karnınızı sıkarak aşağı inerken nefes alın. Nefes vererek gevşeyin. Bir kez daha kollarınızı kullanmamaya çalışın. Üst kısmınızı kullanarak kendinizi yukarı kaldırın. Şimdi burada durun, omuzlarınızı rahatlatın ve ayağınızı gerin. Parmağınızla işaret edin. Ayağınızı gerin, parmağınızla işaret edin. Bir kez daha ayağınızı gerin ve parmağınızla işaret edin. Ve yeniden aşağı inmeye başlayın. Dizinizi içeri çekin ve bacaklarınızı değiştirin. Sol bacağınızı kendinize çekin, parmaklar serbest. Bileğinizle daire çizin ve ellerinizi dizinizin arkasında birleştirin. Ayağınızı kaldırıp gerin. Aşağı indirirken nefes verin. Ayağınızı gererken nefes alın, indirirken nefes verin. Ayağınızı gererken nefes alın, indirirken nefes verin. Şimdi bacağı kaldırın ve nefes alın. Parmaklarınızı yukarı baktırın ve iç kaslarınız başınıza doğru baksın. Ellerinizi yere basın ve çapraz yapın. Dışarı doğru ve durun. Dışarı çapraz ve durun. Nefes alın ve verin. Durun. Nefes alın ve verin. Durun. Bir kez daha. Nefes alın, verin ve durun. Şimdi ters set. Dışarı çapraz, merkezde durun. Dışarı çapraz, merkezde durun. Dışarı çapraz, merkezde durun. Son kez dışarı çapraz, merkezde durun. Karın sıkı. Şimdi bacakta yükselirken nefes alın. Omuzlarınızı gevşetirken nefes verin. Karnınızı sıkarak inerken nefes alın. Gevşeyerek nefes verin. Kalkarken nefes alın. Gevşerken nefes verin. İnerken nefes alın. Gevşerken nefes verin. Son kez nefes alın. Mümkün olduğunca uzun nefes verin. Ayağınızı gerin, parmağınızla işaretleyin. Ayağınızı gerin, parmağınızla işaretleyin. Bir kez daha ayağınızı gerin, parmağınızla işaretleyin ve yere yatın ve dizinizi çekin.